Şuraya gelin.
Muhsin, zenginler hakkında görüşlerin neler?
Görüşlerim herkese kötü davrandıkları, hiçbir şeylerini paylaşmadıkları. Ama yoksullar öyle değil. Yoksullar koyununu yani ne var ne yok her şeyini paylaşır. O yüzden yoksullar daha iyi, zenginler kötüdür. Zenginlere sakın inanmayın, yoksullara inanın. Yoksul ben şunu sana yapacağım dedi mi yapar. Sözünü tutar yani. Sakın zenginlere inanmayın. Zenginseniz de hiç kimseye kötü davranmayın. Bunu da bilin. Böyle söyleyeyim yani.
Peki sen zengin mi olmak istiyorsun büyüyünce, fakir mi? Yoksul.
Fark etmez, daha belli değil yani.
He, anladım. Ama sen zengin olsan da kötü davranmazsın herhalde insanlara.
Yok be.
İyi mi davranırsın? E şimdi ben zengin olsam herkese kötü mü davranırım?
İster davranırsın ister davranmazsın. O kendi düşünce.
Az önce bana zengin olursan kötü davranırsın insanlara dedin. Ondan dolayı.
Öyle ya istersen davranırsın, zaten çoğu kötü davranıyor. Neredeyse hepsi kötü davranıyor. O yüzden vallahi zenginlik kötü bir şey neredeyse.
Kötü bir şey mi?
Ama zengin olunca şu mesela bu köy senin ya. Bu köyde ne var? Ben bunu kovayım, şunu kovayım derken iş işten geçiyor, yaşlanıyorsun, ölüyorsun. Sonra çocuğuna kalıyor. Çocuk çocuğuna kalıyor bu köy filan. İster sat, ister satma.
Yani ucunda ölüm mü var?
Evet, ucunda ölüm var.
Yani kazandığın paraları yiyemeden öleceksin, öyle mi?
Hmm,
O zaman hiç hırs yapmanın manası yok. Yeteri kadar mı kazanmak lazım?
evet.
Şimdi benim koyunlarım daha çok olursa, 500 koyun olursa ne yaparım ki? Zor mu olur?
Çok zor olur. Zor lonca, ot filan yetiştirirsin. Hele bir kırpmasına geldin mi? Hele bir tek kişi. Ama 10-15 kişi olunca biraz kolaylaşır işin.
Daha mı rahat yaparız?
Daha rahat yapamazsın.
Hay Allah ya.
O koyuna bağlı. Koyun dürterse, şuraya kaçarsa, buraya kaçarsa öyle kolay olmaz. Hep kesersin, fıs fıs sıkarsın. Yağlı boya sürersin. Yanık boya sürersin.
Onlara niye sürüyoruz biz?
Acımasın diye koyunlara.
Acımasın diye mi yoksa sinekler kurt atmasın yaraları?
İkisi de.
İkisi de. Senin kaç koyunun oldu şimdi?
Benim kaç koyunum oldu?
7. 9'du. Birisini sattık. Birisi de deli boş oldu. Onu kestik. 7 tane kaldı. 4 kuzu. Bir üçüz, bir de tek. 2 koyun, bir de koç.
Anladım. Seneye onlar da kuzu yapar, çoğalır.
Çoğalır. Sonra da onu yetiştir, bunu yetiştir derken iş işten geçer. Ucunda ölüme yaklaşa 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 hop ölüme.
Belki sen de yonca ekersin onlara ha?
Yok ya. Şimdi onun karıyla, ot atmasıyla, otuyla, motuyla, biçmesiyle, balya yapmasıyla, yedirmesiyle.
Bir de traktör mü lazım ona?
Traktör, evet traktör lazım. Traktör olmasa nasıl biçeceğim? Nasıl süreceğim tarlayı?
E birinden alırız, olmaz mı?
Birinden alırsın da ne kadar bir alacaksın? Elbette ki bir alamazsın diyecek.
O zaman yani biraz zengin olmak lazım, öyle mi?
Çok az. Komple değil.
Yeteri kadar.
Yani yeteri kadar zengin olmak lazım. Öyle komple her şey zengin olunca önce kötülük sonra da ölüm.
Çok zengin olsak ya da çok zenginlere gitsek traktörüne verir misin desek vermezler mi? Ne derler?
Alamazsın derler, vururlar.
Allah Allah.
Neredeyse işkence yaparlar.
İşkence mi yaparlar? Oğlum bu kadar kötü mü bu zenginler ya?
Evet.
Şehirdeki zenginler mi, köydeki zenginler mi? Sence?
Şehirdeki. Şehirde.
Şehirdekiler mi daha kötü? He.
Köydekiler o kadar kötü değil ya.
Köydekiler iyi zengin o zaman. Şey yapanlara, bizi izleyenlere ne söylemek istersin?
Bizi izleyenlere eğer zenginseler hiç kimseye kötü davranmasınlar. Yoksulsalar da ona bir şey diyemeyeceğim.
He, abone olsunlar mı?
Abone olup da like atmayı da unutmasınlar.
He, tamam. O zaman herkese kolay gelsin.
Evet.